Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oda turu videosu yapıyoruz. Ee, burada böyle kaba bir süsümüz var. Ay, Esma Bengü doğdu. Ayşe Begüm abla oldu yazıyor. Ee, şey yazısı olduğu için, el yazısı olduğu için fazla gözükmüyor. Neyse, burada kitaplık var. Benim defterlerim, kitaplarım falan var. Kalem kutular da var. Böyle peluş oyuncaklar var. Burayı en son göstereceğim arkadaşlar. Burada da benim küçük bir dolap, e, böyle oturmalık koltuğum var. Bu da arkadaşlar benim yatağım. Daha yeni aldık. Bunu çok güzel.
Değil.
Çok şey değil.
Yatağın.
Yatağımın neyse. Arkadaşlar nevresim takımımı yeni aldık. Çok güzel, ben çok beğendim gerçekten. Almanızı tavsiye ederim çünkü çok beğendim ve güzel. E, arkadaşlar burada böyle ojelerim var. Böyle kremler, kardeşimin şeyleri var doğallıkla. Bu da benim ama banyodan çıkınca falan kullanılıyor ama biz kullanmıyoruz. Bitti. Böyle arkadaşlar küçük bir oyuncak var. Böyle. Boş verin bunu. Böyle de küçük bir yastık var, kardeşim doğduğunda yapmış. Esma Bengü diyor. Burada da neyse. Arkadaşlar şimdi burası da benim oyuncaklarım var. Gösteremeyeceğim çünkü şey biraz. Neyse gelin. Burada da oyuncaklarım var. Orada. Şimdi arkadaşlar en güzel bölüme geldik. Çalışma masam. Çiçeklerim var. Kalemlerimi falan koyduk. Arkadaşlar süsü olsun diye şu gökkuşağını ben koydum. Böyle arkadaşlar kalem taşıma şu küçük. Yani böyle bir şey yok. Var da neyse boş ver. Yok buradaki onu kullanırım. Çöplerini buraya atarım. Sonra burada da küçük bir çöpüm var. Hiç kullanılmadı. Şu an daha yeni kullandım. Beslenme kutunu düşürdüm. <laughs>
O da öyle salı.
Evet. Arkadaşlar benim ee, odamda gördüğünüz çoğu şey ya Elsa'lı ya da morlu. Neyse. Burada da kitaplar var. Ay, e, burada da arkadaşlar ıslak mendil var. Ve burası da sandalye. Çok güzel bu. Ben arkadaşlar bunu en yüksek modda kaldığımda daha güzel oluyor benim boyum için. Ama böyle benim boyum için küçük. Ben boyumu uzun oluyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu da benim gece lambam değil. Lambam işte. Şimdi arkadaşlar görüşmek üzere.
Masalan.
Masa lambam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yorum yaz, ay yorum yazmayı diyorum. Like atın, bizi, e, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.